Herkese merhabalar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Datça'dan çıkıp Marmaris'e gidiyoruz. Orada kendimize artık umuyoruz güzel bir kamp alanı buluruz ve şöyle paddleboard'umuzu da keyifle yaparız. Keyifli bir yer buluruz ve kovulmadan kalırız diye ümit ediyoruz. Bakalım 1,5 saat bir yolumuz var. Artık gittiğimiz yerde görüşürüz. Şimdi durum güncellemesi yapıyoruz. İlk önce Datça'dan çıktık, Turgut'a gittik. Turgut'ta yani bir konum açmıştık, oraya gittik. Orası da böyle plaj işletmesi gibiydi. O yüzden oraya dönmedik bile. Direkt yola devam ettik. Ondan sonra Selimiye'ye gittik. Selimiye'de de böyle karavan kamp alanı yazan bir yer vardı. Oraya gittik. Tıklım tıklımdı ama karavan park alanını zaten göremedik. Oradan da geri döndük. Ondan sonra Bozburun'a gittik. Bozburun'da da böyle tersaneler vardı. Orada da böyle duracağımız bir yer yoktu. Yani oradan da çıktık şimdi. Söğüt'ü geçtik. Söğüt'te bir yer bakmadık. Yani Söğüt'ün içine de girmedik zaten. Şimdi Serçe Limanı diye bir yer var. Kayhan da daha önceden bakmış zaten. Oraya gidiyoruz. İnşallah orada artık dururuz. Yoksa bilmiyorum, bakacağız. Yolumuzu göstereyim. <laughs> Yoksa aynen Kızılcahamam'a dönüp kamp yapacağız. Uy.
Çok yanaşmış.
Yolumuz böyle. Ya sen tek mi kaldın?
Şimdi Serçe Limanı'na geldik. Şöyle bir yürüdük. Aslında çadır kampı için uygun yerler var gibi biraz ama araçüstü çadırlı sıkıntı burada olmadı gibi. Girişte bir tane kafe restoran var. Oranın otoparkı var da izin verirler mi? Orada kalmamıza bilmiyoruz. Yoksa deniz çok güzel. Keçi boku da farklı kokuyormuş. Aa, balığa bak. Müren.
Evet, neden? Öyle.
Ölmüş ve şişmiş ve kötü kokan bir müren gördük. Ve böyle otopark burası. İnsanlar burada araçlarını park edip geldiğimiz yere yürüyorlar. Orada denize giriyorlar. İşletmenin olduğu yer şurası. Şu kısım. Bizim kocamanı da buraya koyduk. Böyle. Su çok güzel. Biz Bodrum'a gidiyoruz. <laughs> Ya şöyle Bodrum'da Kissebükü'ne gidecektik. Normalde planımız arkadaşlarımızla cumartesi buluşmaktı Kissebükü'nde. Ama onlar gelemiyor. İşleri çıktı. Biz de onlarla buluşacağız diye aslında bu haftayı böyle bağlamıştık. Bir hafta tatil yapalım istemiştik. <laughs> Şimdi artık sıkıldık. Çünkü her yeri parsellemişler. Yani her yer işletme ve hani millete ağız eğmek de istemiyoruz açıkçası. Hani yok burada kalabilir miyiz, şöyle yapabilir miyiz falan. Kamp alanlarını da sevmiyoruz çünkü hani paradan sakınmak değil bu da. Bir geceliğine bir alanda konaklamak için 2500-3000 lira vermem. Kayhan da vermez, ben de vermem. Yani dip dibe insanlarla olduğunuz yer. Elektriğimiz kendimizin var, suyumuz var, tuvaletimiz var.
İnsanlar yan yana.
Öyle olunca da açıkçası kalmak istemiyorum. Ama şu güzel oldu. Yani gerçekten tüm kıyı şeridini gezdik neredeyse ve ilerisi için en azından tecrübe olacak bize. Şu anda vakit kaybı olarak da görmüyoruz. Kissebükü'ne 171 kilometre yolumuz görünüyor şu anda ve 3 saat 44 dakika olarak görünüyor. İşte bir yerde mola versek 4 saate falan oradayız. İnşallah orada kalabiliriz de <laughs> sorun olmaz. Şarjımız da bayağı azaldı. Kameranın şarjı da az, telefonumun şarjı bitti. İnşallah işten aramıyorlardır şu anda. Kaya'nın telefonunun şarjı %9'a düşmüş. Öyle gidiyoruz. Bakalım bakalım. Şimdi telefonlarımızı şarj etmek için yol kenarında bir yerde durduk.
Yani manzaranın güzelliğini göstereceğim birazdan. Bir de şuranın rezilliğini göstermek istiyorum. Yani gerçekten kötü insanlar ya. Yani arabanda ya da elinde taşıyıp gidip bir çöp kutusuna atamıyorsun, çöpe atamıyorsun. Buraya atmak zorundasın sanki çünkü. Her yer böyle İzmarit, şişe, plastik, cam. Bir de şu güzelliğe bakın yani. Bazı şeyleri gerçekten bazı insanların hak ettiğini düşünmüyorum. Burası Selimiye. Şimdi Bodrum'a giderken Çökertme'deyiz sanırım. Şu ileride, biraz daha ileride bir işte karavancıların durduğu bir yer vardı. Şu karşıda hatta yaklaşacağız birazdan oraya. Burada da durabiliriz diye düşünüyoruz. O daha demin gösterdiğimiz yerde kalınabilirdi. Alternatif olarak aklımızda kaldı ama şu anda Kissebükü'ne zaten çok az kaldı. Yani 45 dakika bir yolumuz var. O yüzden devam etmeye karar verdik. Yani orayı beğenmezsek zaten geri dönüp bu tarafta kalmayı planlıyoruz. Artık kalacağımız yeri bulduk. Şuraya geleceğiz. Aslında ileride böyle daha ağaç altı bir yer vardı ama çok fazla arı vardı orada. Biraz korktuk. Ben korktum.